Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video buldum. İzledim. İki tanesini izledim. Bakalım yarısında videoda izleyeyim dedim. Bakalım izleyeceğiz. Başlıyoruz. Hemen. Böyle bir video. Bir dakika. Evet, geldim. Bence bu şeyden olmuş arkadaşlar, siz eskiden eski biliyorsunuz. Hala yapıyorlar ama tam emin değilim. Minecraft'ta canavarlar vardı, onun gibi olmuş bu da. Yani fark yok. Ne buldum lan?
Oh my God!
Evet. Ne? Galiba evet, anladım, ha şeymiş. Ne yapacaklar bakalım, nasıl yapacak? Adam öldü. Adam öldü. Öldüler arkadaş. Nasıl bir yerler acaba?
Oh my God.
Ne normal bir yer, ne olacak ki? Ne diyorum? Arkadaş. Ya reklam. Bu ne? Bu ne ama? Adam şey giymiş. Ne gizlemene gerek yok. Evet, ne yapacaklar bakalım. Ne çıkartıyor? Wow. Ne çıkartacak ki? Neler yapacağım bakalım. Göreceğiz zaten. İlla. No, no, no. Kaç ben bu fare abi, kaç. Adam niye fare yediriyor? Ben bir şey anlamadım. Adam uyuyor. Vuramaz sen de adam ben. Bacak muhakkak uyuyor dedi. Kardeşim uzak dur. Sana gözün yanacak öyle işte. Beceremedin. Bu ne? Oğlum. Abartmış. Oğlum kafana mı uçacak oğlum? Sanki patlayacak yüzüne. Şey anlamadım. Bende oluyor öyle. Tehlikeli bir şey. Ne düşünüyorsun? No, no, no.
Ne oldu, hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Adam
Hello, how are you?
Ne beni? Onu atıyorsun. Bunu atıyorsun. Bunu attın. Bunu da attın. Ne çıkartacak acaba abimiz? Abimiz kral, bakalım ne çıkartacak? Yaptıktan sonra. Hayır, koklamasaydın. Anın git. Aa, gittin. Kötü. Hey oh no. No. Adam yağmur yağdırdı. Oğlum, oh. Hala uy. Hala.
Sikeceğim ama ya.
How are you? I am under the water.
O ne alaka çıktı oradan? Hala uyuyor. Adam hala uyuyor. Yok ya, onu yaptı, hadi ben de çok. Hadi ben de çok iyi. Yapabiliyorsun, hadi yap. Yaparsın helal, hadi. Sakin birader, sakin. Adam şimdi. Hayır. Yapma. Elini oraya sürme. Abi, iyi burayı sıkın sürme elini. Tam bir pisliksin. Aa, no. Tavana yapıştı mı? Evet, tavana yapıştırdım. Tebrikler adamım.
Oh my god.
Onu nasıl alacaksın oradan? Hayır, onu nasıl alacaksın oradan şimdi? Bir kafaya düşürdü. Aa, kaçmış fare. Kaç kardeşim, kaç, gelin.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Abimiz neler çıkartmış? Abimiz şimdi buna bakıyor abimiz. Abimiz koy bakayım abimiz. İnşallah yakmazsın abimiz. Nasıl yakıyor lan? Görünmüyor ki. Ne, bu ne lan öyle?
Oh my god.
Oğlum onu nasıl pişireyim? 2 saatte sürer. Adam merdivene çıkacak. Vay anasını. Daha mı koyacaksın lan? Koyacak. Evet, koyacak mı? Evet, koyuyor. Hala koyuyor. Hala. Düşmez. Düşecek, o düşecek. Düşmezse düşecektir illa. Ya. Bu ne oluyor lan?
Hileci. Hile yapıyor. Hileci. Döv lan bunu. Adam beleşe iş yapacak. Oh, rahat kalsın. Oh. Ne zaman geldi lan? Oh beleş. Yemek yapmasına gerek kalmadı. Çıkart oğlum onu, çıkart. Şüphelenmez hem de. O, sen oraya nasıl çıktın lan? Oraya sen oraya nasıl çıktın? Az kalmış. Hala uyuyor adama bak ya. Ha, yeni uyandı ya. Pasta. Çak pastayla. Abimiz ne yapacak? O bir misyon hallediyor. Adam video izliyor ama mısın öyle yapıyor. Yaptı. Kim yaptı emin değilim ama süre bitiyor. Süre bitiyor. Gelin bakalım. Becerdiler mi acaba? Gelin bakalım. İyi. Oynasın. O arkadaki ne? O nasıl bir şey lan öyle? O çorba mı çorba mı belli değil. O ne? O ne lan?
Hello, how are you?
Alacak değil mi? <laughs> Alıyor. Yok. O, <gasps> hayır. Şerefsiz. Piyo. Adam tuz attı. Ah, oğlum sıfır aldıracak buna. Diyancı kadın. Kimden başlıyor ilk olarak? Ondan başlıyor galiba. Evet, ondan başlıyor. No, yeme. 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 Yanıyor. Onun içine ne attın lan öyle ateş gibi? Çak lan bir tane. Gidiyor. Tadı güzelmiş ama. <laughs> Zor kaldı. <laughs> Tadı güzelmiş. Oh my god, no. Lan, beyni yanıyor. Nasıl kazandı diye. Önce ne acaba? Bre. Onu nasıl yiyecek oğlum adam?
Kustu adam. Bunlar birden dışarıda. Siz dolanın orada. <gasps> Çalacaklar. Heh, almazlarsa. Hop, aldılar. Oo, gitti gitti. Yediler onu. Oğlum siz ayı mısınız? Adam çatıdan sıkıyor. Oh, yediler. Ne yapacak şimdi? O. Ana, adama bak. <laughs> Zor tıkılın lan. Adam arkada bir tane daha tutuyormuş. Bakalım tadı güzel miymiş? Bunlar yeniyor mu? Güzel mi? Güzelmiş. Ama saygı olsam biraz. Adam yüzüne gitmiş.
Oh my God.
Adam bunu nasıl yiyecek hadi. Otomatik pizza beleş zaten o pizza. Adam 5 dakikada yaptı onu. Uyuyordu. Uyuyor. O!
Oh my God.
Ne oldu? Adam havaya uçtu.
Oh my God.
Ne oldu şimdi? O nasıl iş lan öyle? Onu yemiyordu. Sen dökülmesin. Tadı gider. Koru.
Hello, how are you?
Yakma oğlum onu. <laughs> Ne bak. Güzel mi? No. Tut oğlum tut. Onu tut. Onu tut. Anı. Kafa gitti adam.
20 minutes later.
Bra, adam kağıdı koymuş foto. Ne sanmıyorum. Sana yemek yaptı, sen yemek tarifini yapmışsın foto. Oynadılar. Bayağı kişi almış.